Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki komik videolara bakacağız ve tepki vermeye çalışacağız, gülmeye çalışacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben TikTok fenomeniyim ve bu zamana kadar hiçbir videomda TikTok'tan takip edin demedim ya da TikTok fenomeniyim demedim. Arkadaşlar TikTok'ta elli iki bin takipçim var. Oraya da beklerim sizi. iki bin on sekizden beri aslında ben YouTube'a içerik üretiyorum. Ama fakat ama fakat nereden çıktı? Ama YouTube'da hiç değer görmedim ve TikTok'a geçtim ve TikTok'ta da bir senede elli iki bin takipçi yaptım arkadaşlar. YouTube'dan tanıyorsanız beni diğer platformlardan da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar hazırsanız lafı çok uzattım. Hadi videoya geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone olup ve aşağıya bırakacağım hem Instagram'da hem de TikTok adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım ilk videomuz neymiş? Lütfen elma ısırır mısın? Ana da kulaklık takmayı unuttum. Bu ne? Gülücük. Arkadaşlar bu arada hiçbir şu konuşamadım. Arkadaşlar bu arada hiçbir videoyu daha öncesinden izlemedim. Doğal tepki vermek için bu videolarda hepsinde öyle, yani şu ana kadar çektiğim tüm videolarda hepsinde öyle. Hadi neyse devam edelim. Niye gülücük çıktı? Aa. Ne, benim buna üzülmem lazımdı. Neymiş bakalım. Ne geliyor? <laughs>
Lan bunu nasıl kestiriyorlardı? Hemen iniyorum bir kestiriyorsan.
Ne, karpuz dilimleme o şey mi? Her neyse.
Bir tut bir tut ha. Hadi ha gayret. Ha gayret.
Evet Anıl.
Hadi.
Hadi bizi güldürün.
Kurbana dana kesiyorlar sanki.
Beraber beraber.
Lan karpuz sığmadı karpuz. <laughs>
Bu neresi komikti Allah için? Bu ne? İki tane kız var. E. <laughs> Bu ne? Çocuk. Evet. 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 Cam var. Evet. Ben korkarım lan. Çocuk niye korkmasın? Allah için ya.
<laughs> Nasıl bakıyor? Bu neymiş? Ya.
Evet kaldır kaldır. Puh.
Puh <laughs> dediği gibi.
Kaldır lan. Kaldır.
Dedim kesin Yaşar mükemmel bir atlayış yapacak.
Atla.
Yaşar mükemmel bir atlayış.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Karpuza delik açan adam.
Deli mi?
Del. Varsa gelsin şekli güzel olan yeri.
Day, halal olsun dayı oğlu.
Halal olsun dayı oğlu.
Gitti karpuz.
Karpuzu parmağıyla
Baş parmağını mı sokuk? Ne diyeyim? Nereye kadar girmiş? Hele bak hele şu işe bak hele.
Öyle öyle.
<laughs> Arkalarına bile bakmadan kaçtılar. Neydi bu şarkı? Den den den. <laughs> Köpek. Pitbull bir de ha. İki tane hem de. Oha lan. <laughs>
Adam böyle
Emre abi çaydanlığı getir gari.
Abla ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz?
Aman dikkat et, oraya bak üstüne dökme.
Bir Allah vallahi önce oturak geldi.
<laughs> Nasıl tepki veriyor? Tebrikler, Flash T V oyunculuğu kabul edilmiştir. Ne yapıyorsunuz lan? Bakalım neymiş video. Devam edelim. E amaç ne? <laughs> Terlikleri attı, ayakkabıları aldı. <laughs> Deve kuşu. <laughs> Helikopter, helikopter. Akla bak lan. Hey, yağmur yağıyor. Evet. Ne çalmış?
Bu komik değil, bu beyinsizlik. <laughs>
Allah'tan var ya bir karpuz gök çıktı, adımızı kabakçı karpuza çıkarırız.
Bu işe gelirlermiş.
Ha? Ha? Bu karpuz gök çıksın var ya. Memleketi terk edelim. Ha?
Al kabak.
Al. Bu karpuzun neresi gök? Ha?
<laughs>
Neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Arkadaki ses hiç komik değil. Bu neymiş? He, arkasında köpek var. Aynen aynen. Köpek mi var lan? Vallahi köpek zannettim. Kusura bakmayın. Mantıklı. Ya bu diğer videomda çıkmıştı, dur. Bu diğer videomda çıkmıştı. Ben bir mallık yapıp yanlışlıkla videoyu sildim. on iki dakikalık bir video vardı. Gitti o. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onun yenisini de çekmedim. Onu da sildim. O video komple gitti. Hadi neyse devam edelim. <laughs> Kediye bak. Neymiş? Çimento. Bu komiklik değil, bu beyinsizlik. Bu ciddi anlamda beyinsizlik. <laughs> Acaba ne bekliyor bizi bakalım. Torpillerini aldı salak. <laughs> Maymun. Her videoda maymun çıkmak zorunda mı ya arkadaş? Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.
Valla maymun temiz. Temizlik yapmayı da seviyor. Evet, sıradaki videomuz neymiş? Milano. Kedi. Aynen. Asmada kavga. Videonun başını anlamadım ama. Egzoza şey taktı. Aynen. Tamam. Bu da beyinsizlik oluyor arkadaşlar. Komik değil. <laughs> Bakalım bize ne verecek. Bang.
Ben de canım sıkılıyor.
Benim de. <laughs> Dayı kafayı yemiş. <laughs> Dayıcım ne yaşıyorsun, ne içtin söyle biz de içek. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir hem Instagram'da hem de TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım kanalıma abone olursunuz dediğim gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.